Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili İkizler Burçları, 8-14 Eylül haftasına adım atarken gökyüzü sizlere yoğun bir hareketlilik, zihinsel açıdan canlılık ve yenilik ihtiyacı getiriyor. Yaz boyunca dalgalı seyreden enerjilerden sonra artık daha farklı bir ritme geçiyorsunuz. Bu hafta hem düşünceleriniz hem de sosyal bağlantılarınız açısından oldukça dikkat çekici gelişmelere açık olacak. Siz ikizler burçları doğanız gereği meraklı, öğrenmeye açık ve iletişim gücü yüksek kişilersiniz. İşte tam da bu hafta bu özellikleriniz ön plana çıkacak. Haftanın ilk günlerinden itibaren zihninizde uzun süredir dolaşan fikirleri daha net bir şekilde ortaya koyma, kendinizi ifade etme ve çevrenizle daha güçlü bir iletişim kurma arzusu duyabilirsiniz. Gündelik yaşamınızda sürekli hareket halinde olmanız, yeni planlar yapmanız ve sosyal çevrenizle daha fazla etkileşimde bulunmanız olası. Bu süreçte alacağınız haberler, yapacağınız görüşmeler ve kuracağınız bağlantılar geleceğinizi şekillendirebilir. Haftanın ortasına geldiğinizde aile, ev ve özel hayatınızla ilgili konular gündeme gelebilir. Belki ev düzeninizle ilgilenebilir. Belki sevdiklerinizle daha derin konuşmalar yapabilirsiniz. Siz her ne kadar sosyal hayatı ve hareketliliği sevseniz de, bu hafta içsel dengenizi de önemsemeniz gerekecek. Çünkü gökyüzü size dış dünyada hızlı hareket et ama iç dünyanda da köklen mesajını veriyor. Haftanın sonuna doğru ise enerjiniz daha çok iş, kariyer ve kişisel hedefler üzerine yoğunlaşabilir. Yeni fırsatlar, beklenmedik gelişmeler ya da aniden gündeme gelen projeler sizi harekete geçirebilir. İkizler burçları için bu dönem, değişime açık olmanın, fırsatları hızlı kavramanın ve cesur adımlar atmanın oldukça önemli olduğu bir süreç olacak. Sevgili İkizler, 8-14 Eylül haftası sizin için yalnızca yoğun bir dönem değil, aynı zamanda geleceğinize yön verecek bağlantıların kurulabileceği, fikirlerinizin değer görebileceği ve içsel dengenizi bulabileceğiniz bir zaman dilimi. Gökyüzü size bu hafta açıkça diyor ki, zihnini özgür bırak, fikirlerini ifade et ve değişime kucak aç. Unutmayın, yıldızlar sadece yön gösterir, yolu yürüyen sizsiniz. Yeni bir günde, yeni umutlarla buluşmak dileğiyle. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. 8-14 Eylül haftası İkizler Burcu Yorumu. Sevgili İkizler Burçları, Eylül ayının ikinci haftasına adım atarken gökyüzünün enerjileri size adeta yeni bir yol haritası sunuyor. Sizler zodya meraklı gezginleri, bilgi avcıları, iletişim ustaları olarak her daim çevrenize farklı bir dinamizm katıyorsunuz.
Bu hafta gökyüzü sizden tam da bu güçlü yanınızı ortaya çıkarmanızı istiyor. Çünkü gökyüzü size hem zihinsel hem de duygusal anlamda canlılık getirecek. Hayatın farklı alanlarında birden fazla konu gündeme gelecek. Farklı yönlerden sizi çağıran fırsatlar çıkacak. Bu noktada önemli olan, dağılmadan doğru önceliklerle ilerlemek olacak. Unutmayın sevgili ikizler, siz birden fazla işin, birden fazla ilginin insanısınız. Ama bu hafta evren size diyor ki, önceliklerini belirle, aklını berraklaştır. Böylece yolun çok daha kolay açılacak. Şimdi gelin, bu haftayı tüm detaylarıyla birlikte masaya yatıralım. İş ve kariyer. Sevgili ikizler, iş hayatınız bu hafta oldukça yoğun ve hareketli geçecek. Haftanın ilk günlerinden itibaren gündeminizde yeni projeler, toplantılar, önemli görüşmeler olabilir. Özellikle iletişim, medya, yazı, eğitim, satış, pazarlama ve teknolojiyle ilgili alanlarda çalışan ikizler burçları için adeta bereketli bir dönem başlıyor. Pazartesiden çarşambaya kadar olan süreçte iş ortamında öne çıkma, fikirlerinizi paylaşma ve dikkatleri üzerinize çekme şansınız yüksek. Zihniniz adeta bir fikir fabrikası gibi çalışacak. Pratik çözümleriniz ve hızlı zekanızla çevrenizdekileri etkileyeceksiniz. Üstleriniz veya iş arkadaşlarınız sizden ilham alabilir. Haftanın ortasına doğru biraz yoğun tempo nedeniyle yorulabilirsiniz. Ancak bu yorgunluk sizi yıldırmayacak. Tam tersine başarıya giden yolda adeta bir yakıt görevi görecek. Eğer iş değişikliği düşünüyorsanız veya yeni fırsatlar arıyorsanız, Perşembe ve Cuma günleri sizin için altın değerinde. Kendi işini yapan ikizler burçları için de bu hafta yeni iş ortaklıkları, anlaşmalar veya projeler gündeme gelebilir. Finansal açıdan riskli görünen bazı fırsatların aslında uzun vadede size kazanç sağlayacağını fark edebilirsiniz. Ancak dikkat! Ayrıntıları gözden kaçırmamaya özen gösterin. Maddi açıdan ise bu hafta gelirlerinizde hareketlilik olabilir. Beklenmedik bir ödeme alabilir. Geçmişte yaptığınız işlerin karşılığını bu dönemde görebilirsiniz. Ancak harcamalar konusunda biraz daha dikkatli olmalısınız. Anlık isteklerle yapılan alışverişler bütçenizi zorlayabilir. Hayat ve yaşam. Sevgili ikizler, yaşam alanınızda bu hafta büyük bir dinamizm var. Siz zaten doğanız gereği hareketli, sosyal ve meraklısınız. Bu hafta sosyal çevrenizdeki bağlantılar, arkadaşlıklar ve yeni insanlar hayatınıza yeni kapılar açabilir. Özellikle hafta ortasında davetler, organizasyonlar veya yeni tanışmalar gündeminize gelebilir. Evinizle ilgili düzenlemeler yapmak, günlük yaşamınızı kolaylaştıracak yeniliklere yönelmek isteyebilirsiniz.
Belki uzun zamandır ertelediğiniz düzenlemeleri bu hafta hayata geçireceksiniz. Bu, size hem enerji hem de huzur verecek. Kişisel gelişim alanında da önemli bir dönemdesiniz. Eğitim, kurs, seminer ya da kendinizi geliştirecek faaliyetler bu hafta size büyük katkı sağlayabilir. Öğrenme isteğiniz artacak. Belki yabancı dil çalışmaları, belki mesleki becerilerinizi geliştirecek eğitimler gündeme gelebilir. Ayrıca bu hafta kısa seyahatler, iş veya eğitim amaçlı yolculuklar da gündeme gelebilir. Yolculuklar size sadece yeni deneyimler değil, aynı zamanda yeni fırsatlar da getirebilir. Sağlık. Sevgili ikizler, sağlık konusunda bu hafta özellikle zihinsel yorgunluk ve stres ön plana çıkıyor. Zihniniz sürekli çalışan, sürekli sorgulayan bir yapıya sahip. Bu durum zaman zaman bedensel yorgunluğa da yol açabiliyor. Bu hafta özellikle uyku düzeninize dikkat edin. Uykusuzluk hem bağışıklık sisteminizi hem de motivasyonunuzu olumsuz etkileyebilir. Meditasyon, nefes egzersizleri veya doğada yürüyüşler size iyi gelecek. Beslenme düzeninizi de ihmal etmeyin. Hızlı tempodan dolayı öğün atlama, dengesiz beslenme riskiniz var. Daha dengeli ve düzenli beslenerek bedeninizi güçlendirin. Ayrıca sıvı tüketimine de özen göstermelisiniz. Fiziksel olarak ise ufak tefek kas ağrıları veya enerji düşüklükleri yaşayabilirsiniz. Bunları hafif sporlarla, bedeni zorlamadan yapacağınız egzersizlerle dengeleyebilirsiniz. Aşk ve ilişkiler. Gelelim aşk hayatınıza sevgili ikizler. İşte bu hafta kalbiniz biraz daha hızla çarpabilir. İlişkisi olan ikizler burçları için iletişim çok önemli olacak. Partnerinizle daha fazla konuşma, fikir alışverişinde bulunma ihtiyacınız var. Bu hafta birlikte ortak planlar yapabilir, geleceğe dair hedeflerinizi gözden geçirebilirsiniz. Ancak dikkat, sabırsız ve aceleci tavırlar yanlış anlaşılmalara yol açabilir. İlişkisinde sorun yaşayan ikizler burçları için ise bu hafta konuşma, netleşme ve karar haftası olabilir. İçinizde tuttuklarınızı artık açıkça ifade etmek isteyebilirsiniz. Dürüst iletişim, ilişkinizi daha güçlü hale getirecek. Bekar ikizler burçları içinse bu hafta oldukça heyecan verici. Sosyal çevrenizden, arkadaşlarınız aracılığıyla ya da iş bağlantılarınız üzerinden yeni bir tanışma gündeme gelebilir. Bu kişi size hem zihinsel uyum sağlayacak hem de heyecan katacak. Fakat unutmayın sevgili ikizler, kararsızlık veya çabuk sıkılma eğiliminiz yeni başlayan ilişkileri zedeleyebilir. Bu kez kalbinizin sesini dinlerken aynı zamanda sabırlı olmayı deneyin. Sevgili ikizler burçları, 8-14 Eylül haftası sizin için yoğun, canlı, öğretici ve dönüştürücü bir dönem olacak.
İş hayatınızda fikirlerinizle öne çıkacak, yeni fırsatlar yakalayabileceksiniz. Hayatınızda hareketlilik artacak, sosyal çevrenizden büyük destek göreceksiniz. Sağlık açısından zihinsel dinginliğe önem vermeniz şart. Aşk hayatınızda ise iletişim ve sabır, mutluluğun anahtarı olacak. Gökyüzü size bu hafta şu mesajı veriyor. Zihninin hızını kalbinin sesiyle dengele. Fikirlerin seni öne çıkaracak ama sabır ve düzen seni kalıcı başarıya taşıyacak. Sevgili ikizler, bu hafta hem kendinizi ifade etmenin hem de ilişkilerinizde daha güçlü bağlar kurmanın tam zamanı. Cesur olun ama aynı zamanda kalbinizi ve aklınızı uyum içinde kullanın.